İstanbul'un silüetini korumamızın yolu nereden geçiyor? Paris'e bakmak lazım. Paris'i gidip incelediğimiz zaman Paris'te gördüğümüz manzara şudur. Eski Paris var, yeni Paris var. Eski Paris'teki tarihi doku, eski Paris'teki doğal doku en iyi şekilde korunmuş ama Paris'in 80 kilometre dışında yeni bir yerleşim merkezi oluşturulmuş. Buraya da Yeni Paris denmiş. Yeni Paris'te gökdelenler var. Yeni Paris'te farklı bir yaşam alanları var. O nedenle biz kararlıyız. İstanbul'un tarihi dokusunu, İstanbul'un doğal güzelliklerini, İstanbul'umuzun kültürel ağırlığını bütün dünyayla buluşturacağız. En büyük arzum ve isteğim yurttaşlarımın takdiriyle istiyorum ki İstanbul Paris'te geçsin, İstanbul Londra'yı da geçsin, İstanbul Roma'yla da en üst düzeyde yarışsın. Bunu yapmak için İstanbul'umuzun bütün koşulları, İstanbul'umuzun bütün şartları buna müsait ama şehirler çocuk gibidir. Şehirlere bakarsanız şehirler mutlu olur. Şehirlere bakmazsanız şehirler adeta çocuk gibi ağlar. İstanbul tarihi açıdan da, kültürel açıdan da, silüet açısından da şu anda gözyaşlarına boğulmuş vaziyette. Bütün bu çalışmaları yurttaşlarımızın bize verdiği destekle inşallah 30'undan sonra yerine getireceğiz. İstanbul'da bundan sonra bilim konuşacak, İstanbul'da çevre konuşacak, İstanbul'da hukuk konuşacak, İstanbul'da şahısların doğrularının dönemi bitecek, kentin doğrularının dönemi başlayacak. İstanbul mutlaka uzaktan kumandayla yönetilmeyecek, İstanbul, İstanbullular tarafından yönetilecek. Evet, sağ olun çocuklar.